Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyorum çünkü ee, bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum yani sadece yatıyorum. Ee, film izliyorum. Ödevler başladı. <laughs> Ödevleri yapıyorum. O yüzden hiçbir şey yapmıyorum. Ben de dedim ki bir video çekeyim. Hep aklımda olan bir videoydu ama açıkçası hep böyle bir geri vites atıyordum. Çünkü <sighs> çok fazla fotoğrafım var eskiye dair ve bu e, sadece bir kısmı, yani çok az bir kısmını göstereceğim şu an. Çünkü diğer fotoğraflara ulaşamıyorum. Onları bir e, şeyin içine attım ve onlar şu an İstanbul'da değil, Edirne'deler. Ama emin olun bu videonun ikincisi, hatta üçüncüsü bile gelebilir. Çünkü eskiye dair çok fazla fotoğraf elimde var. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum fotoğraflara bakınca. Bu fotoğrafları gördükten sonra ah, diyeceksiniz. Çünkü ben her baktığımda diyorum bu ben değilim. Benimle hiçbir alakası yok. Yani bunu söylüyorum ama neyse, başlayalım. Fotoğrafları bu arada yana koyacağım. İlk fotoğrafımız bu. Yani <laughs> oğlum. Terasa çıkmışım. Ee, o zamanlar biliyorsunuz ki bu işte Canon'dur, işte onun tarzında profesyonel fotoğraf makineleri çok meşhurdu o dönemlerde. Bu arada ben burada ortaokul dönemlerindeyim. Yani altı yedi. altı ve yedinci sınıftayım. Ee, zaten Facebook'u zirvede bıraktığıma eminim. Ee, bu fotoğrafta o zamanlarda arkadaşım çekti yine. Üzerimdeki tişörtü kesinlikle hiçbir zaman çıkartmıyordum. Çok fazla seviyordum. Ama bu fotoğraf ne? Yani gözlüklerimi zaten hiç söylemiyorum. Şapka okey, tamam, hani üzerimdeki kapşonlu da okey ama yapamam yani. Şu an yapmaya çalışsam yapamayacağım bir fotoğraf. Üf, İğrençsin. Geçiyorum diğer bir fotoğrafa. Bu fotoğraf çok masum duran bir fotoğraf ve o zamanlar efsane beğendiğim bir fotoğraftı. Gerçekten çok beğeniyordum bu fotoğrafı ve bayağı da like almıştı. Yani bayağı like dediğim otuz like, otuz beş like. <laughs> Ah, bu arada bu eski odam. Tüller falan filan. Yani bu yapamıyorum. İmkanı yok, şu an yapamıyorum bunları. Siyah beyaz çekildiği için birazcık kurtarmış bence. Diğer bir fotoğrafımız ölüm.
Nesin sen? Ne? Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, giyinmemi boş verdim, tamam mı? Yani sürekli o, o, o dönemler... Ugh, konuşamadım. Sürekli o dönemlerde zaten ben külotlu çorap giyerdim. Üzerine ya gömlek giyerdim ya sivit giyerdim. İşte ya uzun bir elbise giyerdim falandır filandır. Hadi kafamdaki tacı da geç. altıncı yedinci sınıf. Ama o poz ne? Yani hiç kimse mi demedi bana onu oraya koyma diye. Çok merak ediyorum. Ne bu? Yani bilmiyorum, bu ben olamam. Yani bu pozu mesela şu an verin deseler yapamam. İmkanı yok, yapamam. Yani bilmiyorum. Ben ben değilim bugünlerde. Geçiyorum diğer bir poza. Yine ilk gösterdiğim fotoğraftan, fotoğraf zamanından çekilmiş. Yine arkadaşım çekmiş. Yine teras. Yine o gözlükler, lanet olası şeyler ve bu poz ne? Ha, bu arada o dönemlerde perçem bırakmak inanılmaz ama inanılmaz modaydı. Herkes perçem bırakıyordu. Hani şu şekilde perçem bırakıyorlardı. Ee, ve o kesinlikle bir gözü kapatacak. Emo. Kesinlikle o bir gözü kapatacaktı yani. <sighs> Ah, altı yedi ergenlik. Geçiyorum diğer bir fotoğrafa. Aslında bu fotoğrafta o zamandan, yani aynı gün içerisinde çekilmiş. Çünkü aynı tişört, aynı gözlük ve aynı kapşonlu hırka. Bu ne? Yani aralarından, şu anki aralarından en kötü pozum bu olabilir. Bu ne? Zaten saçlar fotoğraf çekilmeye kesinlikle uygun değil. Kesinlikle değil hatta. Ama ay, yorum yapamıyorum. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Um, kendimi toparladım ve yorum yapacağım. O tişörtü artık bence ameliyatla çıkardılar en son benden. Ee, emin değilim. Üstümdeki kapşonunu okey, hadi onu geçiyorum. Ee, o gözlüğü bir daha takmamam gerektiğini acaba yaklaşık olarak kaçıncı sınıfta anladım. Ve bir daha böyle pozlar vermemem gerektiğini. Yani benzetebildiğim bir figüran falan da yok. Yani böyle animasyon karakteri falan da yok. Çok kötü. Geçiyoruz diğer bir fotoğrafa. Bakalım sıradaki hangi iğrenç fotoğraf. Yine aynı günden. Diyeceksiniz ki artık yeter ama resmen face'ime girdim. Ve lanet olası face kapanmıyor. Face'ime girdim ve face'imde sadece bugüne ait çekilmiş fotoğraflar, sadece bu kıyafetle çekilmiş fotoğraflar var. Yani diğerleri çok nadir. O yüzden sürekli böyle fotoğraflar var. Ee, böyle mi poz? Bu, bu nasıl? Dur bir dakika, yapacağım.
Böyle fa- <laughs> Yok. Hemen geçiyorum bu fotoğrafı çünkü gerçekten artık e, şu fotoğrafa, şu kıyafete söyleyebileceğim hiçbir Sıradaki fotoğraf yine aynı güne ait.
Bakın şey.
Lanet olası güne ait. Yine arkadaşım çekmiş ama bu sefer balkondayız. Ee, yine gözlüklerim var, görüyorsunuz. Elma ısırıyorum. Neden? Neden kimse bana dur dememiş acaba? Neden? Elma, ya bir de tamam hadi çekilmişsin ama bunları neden koyarsın? Elma ısırıyorum. <sighs> Nesin sen, Apple'ın gizli fotoğrafı falan mı? Ne algılamışım ben burada? Hani elmayı ısırırken neden böyle bir şeyin gereksinimini duymuşum, çok merak ettim şu an ya. Ne kafası yaşıyormuşuz acaba biz? Ya gerçekten iğrenç, anladın mı? Gerçekten sıradaki fotoğrafa çok güleceksiniz.
Bu
Ben çok güldüm çünkü. Yani o face'den indirdim ettim falan filan derken gerçekten çok güldüm. Kalitesi biraz düşük fotoğrafımızın. Ah, bu ne? Ay çıldırıyorum, bu ne? Bir, ya ben bugünü birazcık hatırlıyor gibiyim. Gözlüklerimi e, bu ne denilir ona? Şarkı yok. Ne şarkısı ya? Bir milyoncu mu? Ne denir? Tam olarak bilmiyorum. Oradan almıştım ve çok beğene beğene almıştım. Okey, hadi gözlüklere geçiyoruz. Ee, şapkayı neden yan takarsın? Perçem. Perçem kesinlikle var. Perçem o zamanlarda kesinlikle var. Ama bu ne? Ne bu? Bok mu bu? Ne bu? Ne bu? El ne böyle? Bir de fark ettiyseniz ağzım açık. Nesin sen? Size bir fotoğraf daha göstermek istiyorum. Bu fotoğraf yine anlamlandıramadığım bir fotoğraf. Hiçbir fotoğrafımı anlamlandıramıyorum. Çünkü o zamanlar kesinlikle ben ben değilim. Kesinlikle ergenliğin dibini yaşamışım. Orası belli. Ee, bu fotoğraf o zamanlar biliyorsunuz ki form meselesi vardı. Neyse artık işte e, fotoğrafın altına yorum atıyorlardı. Bu fotoğraf benim olsun, for ver, ne bileyim şunu yap, bunu yap. Ama bu ayrı bir şey. Yani burada artık kağıda isim yazıp e, bilgisayarın kamerasından çekilip atmışım. Hadi onu da geçtim. Bunu herkes yapmıştır. Çünkü o zamanlar modaydı. Modaydı. Ama başındaki o saçma sapan şey ne? Tamam hadi fular diyelim. Bu zamanlarda da takılır. Ama o öyle takılmaz. Anla artık, o öyle takılmaz. O ağzını öyle yapmaktan vaz, vazgeç Hazal.
Delirdim galiba. Kendi kendime mi konuşuyorum yoksa kendimden bir tanesiyle daha mı konuşuyorum? Emin değilim ama bilmiyorum. Çok kötü. <laughs> Efsane. Size hayatımda süslü olduğum tek zaman olabilir. Yani süsten kastım kesinlikle etek, gömlek, pembe ruj vesaire olabilir bu fotoğraf. Yani bir düğünden çekilmiş bu fotoğraf ve bu benim face'imde yoktu. Başka bir yerden buldum. Ee, hadi etekle gömleğin uyumu bir şekilde kurtarıyor, anladınız mı? Ama e, kesinlikle şey maşası, gelin maşası, gelinin kız kardeşi mas maşa, ması, maşası ve ee, hani belli o zamanlar o kadar makyaj yapmıyormuşum. Düğüne giderken abartmışım makyajı var. Ve halay çekiyorum. Halay çekmeme hiçbir şey demiyorum. Çünkü şu anda da halay çekiyorum. Çünkü halay çekmeyi seviyorum. Çünkü Sivaslıyım. Bunu geçiyorum. Böyle bir fotoğrafı da göstermek istedim. Şu an buldum bunu da. Bekleyin, daha çok iyi fotoğraflar buldum. Şöyle bir fotoğraf buldum. Şimdi bu fotoğrafı inceleyecek olursak, bu çok eski bir zaman değil. Yani altıncı ve yedinci sınıf falan filan değil. Ee, burada ben lisedeydim. Taş çatlasın lise bir, lise iki diyebilirim. Ee, saçlarımı yandan kazıtmıştım. Bu arada orada olduğundan daha fazla saçlarımı sıfırlamıştım ama orada uzamıştı. Ankara'daydık. Anıtkabir'i ziyaret ediyorduk ailecek ve orada bir fotoğrafımız var işte. Ee, hadi gözlükler de bir yerde okey olarak kurtarıyor ama hani o saçı yapmışsın, anladın mı? O saç olmuş bir yerde. Hani marjinalliği bir yerden yakalamışsın ama bu ne? Yani hayır, o saçı neden buradan tutturdun? Neden? Evet, yeterince sinirlendiğim ve gerildiğim bir video oldu eminim ama bence siz de bunları gördükten sonra gülüp eğleniyorsunuzdur. Ee, koca Evrim, sen mi büyüksün ben mi? Sen büyüksün. Evet, Evrim büyük. Ee, böyle bir video çekmek istedim çünkü bazen çok sinirlendim ama gülüyorsun da, yani bazı fotoğrafları baktığında gülüyorsun. Herkesin eminim ki böyle fotoğrafları var ve emin olun arkadaşlar, bu hiçbir şey değil. Gerçekten hiçbir şey değil. Elimde öyle fotoğraflar var ki detayına kadar. En kısa zamanda umarım şu sağlık sorunlarını atlatabilirsek Edirne'ye gittiğimde o fotoğrafları bulup en kısa zamanda bunun ikincisini ve üçüncü videosunu çekeceğim. Çünkü bu şu an e, oradan buradan bulduğum fotoğraflar, benim elimdeki fotoğraflar bomba gibi. Dediğim gibi bunun kesinlikle ikinci, üçüncü, hatta belki dördüncü videosu kesinlikle gelecek. E, Evde kalın. Çıkmayın. Çok çok azaldı. Bitmek üzere. Eminim ki bitecek. Eski hayatımıza tamamen dönmesek bile bitecek bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.